Öykü, Öykü. Bak bir şey diyeceğim anneciğim. <gasps> Bu ne, odanın hali ne böyle? Ay Öykü, ne yaptın sen bunları bu kadar dağıtmışsın oyuncaklarını? Hiç de huyun değil aslında, bu oyuncakların hali ne? Aa, Öykü normalde dağınıklığı sevmez. Niye odasını bu kadar dağıtmış bu kız? Neredesin Öykü? Burada yok. Öykü, duyuyor musun beni kızım?
Evet.
Neredesin? Kızım, odanın hali ne böyle? Darmadağınık.
Anne ben koşuyordum, ben dağıtmadım ki odamı.
Gel bir bak bakalım odanın hali ne böyle? Bir bak bakalım odanın haline. Bu ne hal böyle Öykü?
Anne ben niye yapayım? Ben zaten derli topluyorum.
Bunları kim dağıttı böyle? Baban mı dağıttı? Çocuk da yok başka evde.
Bilmiyorum ki.
Aa Öykü. Neyse bunları gel beraber toplayalım da. Böyle olmaz ki.
Evet ya.
Hayret bir şey ya. Kim dağıttı bu oyuncakları bu kadar?
Bilmem.
Koy anneciğim ya, toplayalım şunları ya. Sen dağınıklığı da sevmezsin.
Anne evet.
Gerçekten sen dağıtmadın mı?
Evet anne. Olsaydım gülerdim.
Evet ya. Aa, şaşırdım ya.
Bilseydim.
Allah Allah. Arkadaşın da yok evde, kimse yok.
Evet.
Aa, toplayalım anneciğim ya.
Sihirli bir şeye benziyor.
Darmadağınık olmuş. Sihirli bir şey mi? Bizim evde sihirli bir şey yok ki.
Sihir gibi.
Hadi hemen bunları toplayalım.
Evet.
Ay koy koy anneciğim ya.
Gelse bile çok darmadağınık oluyor.
Bak burada da bir şey kalmış yerde. Oh be Öykü, neyse topladık yerleri.
Çok güzel oldu ya.
Ha, şunu da kapatalım. Bunu da nereye kaldırsak bilmiyorum.
Pırıl pırıl gözüküyor.
Neyse burada kalsın bu da.
Masamda da bir şeyler var ama neyse.
Olsun. Yerler toplandı ya.
Onlar kalsın. Evet.
Neyse gel seninle içeride oynayalım.
Evet ya.
Öykü, resim yapalım mı?
Evet.
Tamam, bu sehpanın üstünde yapalım. Ama bize ne lazım? Kalemle defter lazım.
Evet, almaya gidelim mi?
O zaman sen odandan al gel hadi. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam. İnşallah garip şeyler olmaz. <gasps> Bu odanın hali ne? Dur annemi çağırayım ben. Anne, anne.
Aa, ne oluyor ya? Öykünün sesi. Öykü, bulamadın mı kalem?
Anne, bu biliyorum da kalemin yerini. Baksana odanın haline.
Ne var ki odada? Ne olmuş?
Bu ne?
Hii, İnanmıyorum ya. Biz içerideydik. Bunları kim dağıttı yine?
Ben nereden bileyim anne? Biz içerideydik, bak ben sana demiştim ben yapmıyorum diye.
Gerçekten şaka mı yapıyorsun Öykü sen bana?
Anne nasıl ben öyle bir şey düşüneyim?
Aa, şimdi bu kutunun içine toplamıştık bu oyuncakları. Öyle değil mi?
Evet, demin oyuncakları böyle kutunun içine toplamıştık. Arkadaşlar da görmüştür.
Öykü, bence bu odada bir şey var sanki ya.
Evet ya.
Allah'ım ya, ne yapalım ki acaba? Bakayım bir kutunun içinde bir şey mi var? Birisi mi saklandı yoksa?
Yo.
Aa, yo.
Kıpkırmızı, şuna bak.
Kutu bomboş.
Kutu zaten bomboş.
Ay Öykü, bu kutu sallanıyor.
Ne?
Aa,
Yoksa örümcek mi bu?
bir dakika. Bu örümcek gerçek mi yoksa içindeki? İçine mi girmiş?
İçinde de görünmez bir şey mi var acaba?
Yo. Bak şimdi bırakıyorum. Bırak bir. Kendi kendine sallanıyor kutu. Kapat. Bak şimdi kutu kendi kendine sallanacak Öykü. Görüyor musun?
Oha!
Bu kutunun içinde bir şey var. Açalım bakalım.
Evet. Yok ki. <clears throat> Ben olsaydım zaten seninle oynamazdım anne.
Yok. Öykü, bence o kutunun içine girme.
Ay, evet olabilir baş.
Belki başka bir şeye dönüşebilirsin anneciğim. Bu kutu sihirli, ben anladım. İçine girme sakın. Belki başka bir şeye dönüşürsün.
Anne çok merak ediyorum, kutunun içinde ne var? Girebilir miyim lütfen?
Anneciğim girme bence ya.
Bir şey dönüşmem lütfen.
Anneciğim ya bir şeye dönüşürsen?
Ya anne lütfen izin ver.
Girme girme anneciğim, girme girme.
Gideceğim.
Hayır. Ay bir de kapağı kapatıyorsun Öykü. Bir şeye dönüşmeyesin onun içinde. Öykü. Ya Öykü de girdi buraya.
Anne.
Ya Öykü de girdi buraya şimdi. Korkuyorum, içinden ne çıkacak ki? Uf. Ay açsam mı? Ay çok korkuyorum. Açsam mı acaba? Yok yok, açamayacağım. Ay Öykü, İnşallah kutunun içindesindir. Öykü açıyorum. Ay inanmıyorum Öykü. Öykü Barbie'ye dönüşmüş arkadaşlar. Öykü Barbie'ye dönüşmüşsün kızım.
Anne hafif miyim ben?
Çok hafifsin. Baksana tek elimle kaldırabiliyorum seni.
Oha.
Öykü.
Çok güzelim.
Ama inanmıyorum, ben gerçek kızımı istiyorum.
Aynada bakmak istiyorum ben de kendime.
Git bak hadi git. Hadi git.
Anne bu güzellik ne ya? Çok tatlı olmuşum.
Ya kızım, kızım görüyor musun kendini bak.
Ay. Evet ya, oyuncak gibiyim.
Bak aynada gördün mü Barbie?
Oyuncak gibiyim ama neyse çok güzelim yine de.
Kızım Barbie'ye dönüştün resmen ya. Ben ne yapacağım şimdi? Okula nasıl gideceksin? Arkadaşların seni tanımaz ki.
Anne, anne hani sen Barbie çizgi filmini seviyordun? Ne oldu? Niye sevmedin şimdi?
Anneciğim okula gideceksin ya. Arkadaşların nasıl tanıyacak seni? Barbie gelmiş diyecekler.
Öf, boş ver ya. Belki birazdan dönüşürüm. Okula da gitmem iyi oldu dönüş zaten.
Ben o zaman kendi kızımı istiyorum. Hadi kutuya sokayım. Senin de kızım gelsin geri ya.
Bence de ya.
Hadi git.
Ay ya da hayır hayır ya. Yanlışlıkla bence de dedim.
Git git. Git git lütfen.
Hayır, hayır anne. Beni kaldırıp lütfen şeye sokma kutuya.
Hayır sokacağım. Kızımı istiyorum ben.
Öf, hayır anne.
Kızımı istiyorum.
Çok güzeldim.
Gir buraya gir hadi gir.
Hayır.
Otur bakayım çabuk.
Olamaz. Kendi halime dönüşeceğim. Hayır anne kapatma.
Kapatıyorum kapağı da. Hı. Şimdi biraz bekleyelim bakalım. Sihir olacak mı? Lütfen benim kızım gelsin. Oluyor galiba. Ay ağır bir şey geliyor galiba. Bir açalım bakalım kapağı. İnşallah Öykü gelmiştir. Oh be Öykü.
Anne ya. Öf anne bunu niye dönüş?
Ah kızıma kavuştum ya. Çok şükür. Oh Öykü ben seni istiyorum ama kızım ya.
İstemiyordum. Anne bak. Bu ne güzel Barbie gibiydi.
Hangisi? Ha, sen onun gibi mi olmak istiyorsun?
Şu. Evet ya. Barbie gibiydi.
Aa Öykü aklıma fikir geldi. Şimdi sen öyle kıyafetlere bürünmek istiyorsan o zaman sihirli kutumuzu kullanabiliriz.
Evet.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
İyi ki sihirli kutu var.
Sihirli kutuya gir ve güzel elbiselerle çık. Ne dersin?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Gir kutunun içine.
Ay giremedim.
İyi ki bu kutumuz varmış Öykü. Daha önce sihirli olduğunu bilmiyorduk değil mi?
Evet bilmiyorduk.
Hadi gir bakalım kızım. Hadi kutu, Öyküyü güzel kıyafetlerle çıkar lütfen. Hadi bakalım kutu. Sihirli sözcüğüm var mı bilmiyorum. Öykümü prenses olarak çıkartır mısın lütfen? Evet açalım bakalım kapağı. Vay Öykü. Gerçekten prenses gibi oldu.
Aynada bakmak istiyorum. Çok güzel oldu.
Bak bir kendine. Bir bak bakalım.
Vay canına, Barbie'den daha güzelim şu an.
Evet. Çok güzel oldun anneciğim ya. O iki bu kutu.
Bir dönmem lazım.
Gel bakalım odana.
Elsa oldum. Kar taneleri var.
İyi ki bu sihirli kutumuz varmış. Baksana anneciğim.
Bunların aralığında döneceğim.
Dön bakalım. Dönerken yoksa başka bir şeye mi dönüşeceksin? Dön bakalım.
Hadi döneyim. En son kar gücü var.
Dönüşmedin. Var mı?
Evet.
Nasıl?
Kara dönüşmeyeyim.
Nasıl dönüşeceksin ki? Bence kutunun sihiri var. Baksana dönüşmedin.
Evet, bence de.
Yine kutuya girmen lazım bence. Ama böyle çok güzel oldun. Tam bir prenses oldun anneciğim.
Evet. Başka elbise de yapalım.
Hadi yapalım.
Okus pokus. Benim renkli elbisem olsun. İçine gireyim mi?
Hadi bakalım, kapatalım kapağını.
Ay dedim.
Hadi bakalım sihirli kutu. Öyküyü renkli elbiseyle çıkar. Prenses gibi olsun benim kızım. Öykü dönüşene kadar ben de şu oyuncakları toplayayım ya. Çok dağıldı burası. Bunları topladım arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açalım bakalım. İçinden farklı bir öykü çıkacak mı? <gasps> Öykü gerçekten farklı çıktın bu sefer. Elbisen de harika. Arkada uzun bir kuyruğun var.
Bakayım. Oo, çok eteğim var.
Çok güzel oldun anneciğim.
Bir bakmam gerek abi.
Bak bakalım aynada yine. Öykü nasıl, beğendi mi kendini anneciğim?
Evet. Ya anne niye beğenmeyeyim? Çiçek de var burada. Çok güzel.
Tam bir prenses oldun. Gel bakalım odana.
Evet.
Ya Öykü. Vallahi ben bu kutuyu çok sevdim ya. Ben girsem nasıl çıkarım acaba, kim bilir?
Evet ya. Sen anne sen zaten sığmazsın ki.
Ben sığmam değil mi anneciğim ya? Aslında ben de çok değişmek istiyorum. Böyle güzel elbiselerim olsun istiyorum Öykü.
Çok güzel kutu. Sana da büyük kutu alırız. Belki sen de girersin onun içine, sen de.
Aa, iyi fikir. Bu kutunu büyüğünden alalım bana o zaman. Hadi gidelim çabuk almaya. Belki kalmaz.
Dur.
Hadi.
Hepsini toplayalım bu peluşları.
Hadi gidelim.